Arkadaşlar e, Nuri kardeşimle yine bir video daha hazırlama kararı aldık ve güzel bir atmosferde, güzel bir mekandayız.
Mekandayız. Bu ne?
Amına koyayım yerde bok çukurumuz eksik. Hepsi var yani, bu da var.
O da var.
Niye yaptıklarını bilemiyoruz bunu, ne için yapmışlar, ne hangi amaçla. Belki akşamları sikiş sokuş işi olabilir. Evet Nuri kardeşim.
Vallahi bu atmosferden bahsetmek gerekirse mükemmel bir şey ya.
Aga fazla gitme yoksa sikerler seni burada bak.
Vallahi fena da haklısın. Gel tuvalet, tuvaleti tanıtayım ben sana. Burada eskiden şey vardı. Burası tarlaydı böyle. Tütün falandı kanki.
Siktir amına koyayım, yalan söyleme. Palmiye ağacı var burada.
Oğlum burası şey gelmeden önce, belediye gölet yaptırmadan önce burası şeydi. Amına koyayım hiç çekme.
Salak çekiyorum ya.
Aa çek. <laughs> Sifon vardı burada.
Sifon mu?
Burada burada sifon vardı.
Arkadaşlar sifondan bahsediyor arkadaş ama <laughs> iki duvar arası bir tuvalet burası. Amına.
Ya hayır bak sif- sifonun şeyi.
Arkadaş şunu kafana soksana bir kere.
Ebenin amını sok kafana. Ne sokacağım onu?
Sok bakayım kafana.
Neredeyiz şu anda biz? Şu anda gel yola, gel yola çıkalım.
Yarrağımın kafasındayız.
Hop, hop, hop.
Şu an tut bir dakika, ben bir işeyim ya, tut şunu. Çok çişim geldi. Amına koyayım yani atladık, atlayınca böyle olacağını bildim ya.
<laughs> Hadi işe bakalım.
Boşuna yapmamışlar aga değil mi? Ama çekme ama.
<laughs>
Kanka içinden bir şey çıkıyormuş amına koyayım ya.
Vallahi bu çocuğun mal, mal olduğundan şüpheleniyorum hakikaten. O işerken. Hakikaten işiyor amına koyayım.
Oğlum ne, ne için yapmışlar zaten bunu? Kanka?
He?
Ne için yapmışlar?
<laughs> Tamam işemek için yapmışlar da eski amına koyayım eski. Şimdi gelen giden biri olacak. Palmiye ağaçları, son model, şarjlı bisikletimiz.
Aga özel güvenlik geliyor aga.
He?
Özel güvenlik geliyor.
Evet. <laughs> İş başından yakaladım. Çek fotoğrafı.
Kanka ayıp oluyor.
<laughs> Durduruyorum artık.
Kanka onu niye yapmışlar? Ama bak. Baba gibi kemer.
Görüşürüz beyler.